Cüneyd-i Bağdadi'den işittim demiş Ebu Muhammed el-Raşi. Vakat suile anhu, tasavvuf ne diye Cüneyd-i Bağdadi'ye sormuşlar. Cüneyd-i Bağdadi de demiş ki fekal huve en yumitekel hakku anke ve yuhyike bihi. Allahu Teala'nın sendeki ne kadar kötü nefsani sıfatlar varsa onların her hepsini öldürüp Allahu Teala'nın sevdiği güzel hallerle dirilmeye tasavvuf denilmiş İmam-ı Cüneyd-i Bağdadi. Ebu'l Hasan Şazeli de demiş ki nefsi külliyen, nefsi bütün kulluğa alıştırmak ve Allah'ın hükümlerine yöneltmektir demişler. Ebu'l Hasan Şazeli'nin tarifi nasılmış? Nefsi kulluğa alıştırmak. Nefsi kulluğa alıştırmak ya. Kulluk çok ağır ya. Adam abdest alacaksın bu havada, namaz kılacaksın, tesbih çekeceksin, zikredeceksin, Kur'an okuyacaksın, hele hele sabahleyin kalkacaksın. Ağır. Ondan dolayı ne demiş Ebu'l Hasan Şazeli? Asıl tasavvuf yani nefsi kulluğa alıştırmak ve onu Allah'ın hükümlerine yöneltmektir demiş.